Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir çok heyecanlı olduğum P U B G Mobile videosuyla selamlıyorum sizleri. Dostlar bugün bana WhatsApp üzerinden bir mesaj geldi ve bu mesajı atan kişi P U B G Mobile yetkilimiz Baker Başkan'dı. Zaten bilenler bilir. Dedi ki Vuralcığım sana canlı ban yetkisi ve ünvanı gönderdik dedi. Allah'ım dedim, o ne?
Aman tanrım dedi.
Dedim, <laughs> dedim ne oluyor? Arkadaşlar biz bilerek bu saati bekledik. Saati ve saatleri hemen size ben bir göstereyim. WhatsApp konuşmasını göstermemeliyim çünkü o özel.
Ne yapayım?
Şöyle arkadaşlar beş on yedi gördüğünüz gibi sabaha karşı, yani hilecilerin en çok oyunda barındığı, beni bu zamana kadar P U B G Mobile tarihinde en çok hileciye öldüğüm saatteyim ben şu anda arkadaşlar. Ve oy işte bu oğlum Vural. Hadi oğlum Vural. Bir olay gelmiş oyunumuzun içine. Ha bu arada arkadaşlar hemen çok kısa bölüyorum. Hatırlarsanız şu Royal Pass açtığımız gün demiştim ki yüz hani saçı yapmıştık, doğru değil mi? Bu saç işte geçini yaptık.
Abi.
Onda dedik ki eğer yüzü de yapalım mı? O videonun ben yorumlarına baktım. Hepiniz dostlar çılgınlar gibi bunu da istemişsiniz. Bu videoda onu yapıyoruz dostlar. üç gün önce bunu sormuştum ve yorumlarınıza göre yapacağımızı söylemiştik abi. Bu video yayınlandıktan üç gün sonra açıklanıp teslim edilecek dostlar. üç kişiye bu yüzden hediye edeceğiz, haberiniz olsun. Şartlarda ise sadece video like atıp kanala abone olup yorumunuzu ek, I D ve bir tane Instagram adresi. Ahmet şu anda ekrana koymuştur. Gerçekten baya baya istenmiş. üç kişiye verelim dostlar. Umarım en çok isteyenlere çıkar. Şimdi onu bir, evet inşallah onu bir geride bırakalım da şu güvenlik merkezine bir olay gelmiş Bulut.
İnşallah abi.
Sen farkında mıydın? Bak ben değildim bu arada. Işığımın seviyesini bir arttırayım dostlar.
Ben de değildim abi. Senden duydum yani.
Yan kanala bugün bir korku oyunu çektik de o yüzden ışığın seviyesini kısmıştım. Arkadaşlar dedektifler bölümünde bildiğiniz gibi şuradan bunu kırmızı olan ünvana ulaşmamız gerekiyordu. Doğru mu? Doğru abi. Şimdi bak kameramı bir ortaya aldım çünkü size bir şeyler göstereceğim. Şimdi burada kartal sistemi diye bir olay gelmiş. Aha.
O! Ne bu?
Aa bak harbiden göndermişler.
<chuckles>
Vural sana gönderdik dedi ya.
A, bir de o şey istiyor, onay istiyor.
Tebrikler.
<chuckles>
Bak sol, sol altta şartlar sağlandı diyor, gördün mü? Halbuki arkadaşlar halbuki ben bak Bulut şu soldaki ban şeyini görüyorsun değil mi? Bu ban yazan ünvan şunun son, bak geri geldim.
Kırmızıyı.
Şunun son şeyi, doğru değil mi? Bunun son şeyiydi. Biz bakmıştık bunu hatta yanılmıyorsam.
Evet, bir de o çok zor yani.
Evet bayağı zor alınan bir ünvandı bak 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 şu.
<chuckles> Ha, bak bu aynen.
Bu abi o.
Evet.
Bana direkt onu almışım gibi saymışlar abi. Partner hesap olduğu için dostlar ve tabii ki oyun yetkilileri bana güvendiği için buradan teşekkür ediyorum onlara. E tabii ki bu da sizin güveninizle ortaya çıkan bir şey. Yani herkese teşekkür ederim öncelikle uygun görüldüğüm için.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Çok resmi bir açıklama gibi oldu. <laughs> İmza atıyorum böyle, evet. Şey, keşke şey olsa bir masa böyle, tamam mı?
<chuckles> Evet, ben inceliyorum.
Önümüzde bir kağıt. Baker başkan bana böyle kalemi uzatıyor ve ikimiz de kameraya bakıp poz veriyoruz böyle pıçıks diye. Ahmet yapamaz mısın lan şoplu öyle bir şey şöyle?
İmzalıyorum bak, imzalıyorum kardeşim ama yapamazsın büyük ihtimalle. Nasıl yapacaksın ki? Baker Başkan'ın da ihtiyacı var öyle bir poza. Neyse boş ver. Herkesin hayalinde canlanmıştır. İmzalıyorum bak, imzalıyorum kardeşim. Bu arada arkadaşlar ünvanı almadan hemen önce videoya birer tane like atmayı unutmayın. Çünkü like'larınız çok tatlı bir destek olarak geri dönüyor. Ben de çok mutlu oluyorum. Şimdiden her birinize teşekkür ederim. Şimdi burayı bir oku- okuyalım. Tebrikler. Kartal inceleme sistemine katılmak için resmi incelemeyi geçtin. Aa avradını. Kuralları tarafsız olarak uyguladığından ve inceleme sürecinde adil olduğundan emin ol. Adil bir oyun ortamı sağlamak adına çabaların ve katkıların için teşekkürler. Arkadaşlar onay yerinde ne yazıyor biliyor musunuz?
Rica ederiz.
Söz veriyorum. Abi böyle bir şey mi olur?
<chuckles>
Şey, şey yazmışsaymış bari. Ekmek musaf çarpsın.
<chuckles> Allah belanı versin, yanlış yapmayacağım.
<laughs> Bak P U B G Mobile'e söz veriyorum'a tıklayacağım.
<chuckles>
Bak ekrana bak.
Neye söz veriyorsun?
Yetkiliyim ben artık. Çok yetkiliyim.
Yazık kafana.
Peki ne kadar yetkilisin?
Ne kadar çok.
Çok yetkiliyim.
Çok komik.
Ben de söz veriyorum.
<laughs> Sen niye söz veriyorsun?
P U B G'nin yetkilisi olmayacağım.
<laughs> Bulut sözü veriyorum ben.
Ver abi.
Dur su içeceğim önce. Söz veriyorum. Verdim. Sözümü verdim. Diyor ki arkadaşlar, Kartal sistemi şu anda gerçek zamanlı olarak maçı tarıyor.
Oh, kartal oldun şu anda.
Arkadaşlar burada olay şu. Şu anda güncel olarak oynanılan bir maça izleyiciye geçeceğiz. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bildiğiniz rank maçına. Adam da şüphe görürsek tak basacağız abi bana böyle. Patlatacağız onu direkt. Kartal sistemi maçı gerçek zamanlı olarak izleyen bir güvenlik sistemidir ve nitelikli dedektifler bu sistemi kullanarak canlı bir maç inceleyebilir. Normal incelemelerde olduğu gibi dedektifler maçları rastgele atılır ve oyundaki tüm karakter isimleri gizlenir. Kartal inceleme sistemine katılmak isteyen dedektifler mevcut sayfada başvuru yapabilirler.
Mantıklı.
Gerçek zamanlı olarak maçları incelemeye başlamadan önce şartları karşılamaları ve incelemeyi geçmeleri gerekir. Büyük ihtimalle bu süreç hani bana göndermeseler bitmeyecek kadar uzun bir süreçtir arkadaşlar. Çok uzun zaman geçirmeniz gerekiyor bu dedektiflik muhabbetinde. Gerçek zamanlı inceleme süreci normal incelemeden daha karmaşık olduğundan inceleme sonuçları iki kez incelendikten sonra yayınlanır. Dedektifler kendi kartal inceleme kayıtlarını güvenlik merkezi dedektif inceleme kayıtlarının altında görebilir. Oyuncular kartal incelemeyle T P kazanarak kendi dedektif seviyelerini de yükseltebilirler demiş. İncelemeye başla diyorum. Kartal sistemine giriliyor diyor Bulut.
Her yerden bir şeyler çıkıyor.
Çok önemli bir şeye giriyoruz dostlar.
<chuckles>
Fenasal bir olaya giriyoruz. Bak benim kalbim var. Ben kaldıramayacağım. Gerçek zamanlı incelemede tespit edilen hileye ayrıntılı bir inceleme öncelik verilir. Kartal gerçek zamanlı inceleme sistemi halen deneme aşamasıdır ve sonuçlara göre ayarlanabilir ya da beklemeye alınabilir. Adaletin sağlanması için adalet sağlar.
Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar.
He he.
Neydi? Sigorta poliçesi A K kırk yedi yorganların arka altından çıkacak diyor Bulut, yani anlatabiliyor muyum?
Tabii abi, evet yani.
Ne sigorta poliçen ne derlerse A K kırk yedi diyorsun, anlatabiliyor muyum?
A K yorganlardan çıkıyor bir de altı.
Adaletin sağlanması için incelemeler esnasında tüm karakter isimleri gizlenecektir. Hedefler incelemeler esnasında rastgele atanacaktır ve özel olarak belirlenmeyecektir. Oyuncular iki dakika veya daha fazla aralıkla günde on beş kere inceleme yapabilirler demiş. Falan filan Inter Milan. İnceleyiciler takım kurma, harici cihaz veya emülatör kullanma gibi davranışlar sistem tarafından otomatik olarak takip edilecektir ve bu incelemenin kapsamında dahilinde değildir diyor. Oh, başladım abi. Tamam dedim. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Onun avradını.
A, oyuna sokuyor seni.
Canlı bir maça gireceğim. Çabalarımın sonu nihayete varamadı, ben hüsrana komşuyum. Arkadaşlar demin bir sorun oldu. Tekrardan basıyorum.
Evet.
Ananı avradını girdim.
Heh, aynen az önce bulamamış bak.
Aa vallahi girdik Bulut. Şu anda canlı bir maçtayız. Bak düşün. Ben One Man Squad çekiyorum ve karşımdaki o hileciye, bana denk gelecek hileciye şu anda denk gelmiş olabiliriz. Ah ne oluyor lan?
Doğru.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya seri bir loz yapılıyor arkadaşlar.
Seri loot yapılıyor.
Anlık adamları girdik izliyoruz sapık gibi. Arkadaşlar bugünden itibaren bilin ki oynadığınız oyunları sadece siz görmüyorsunuz. Ve hiçbirimiz güvende değiliz abi. İzleniyoruz.
Harbi biri bizi izliyor mu?
Canlı olarak biri bizi gözetliyor abi. Şimdi arkadaşta M dört skin'i yok. A V M skin'i yok. Çantası görevden gelen ve kaskı da görevden gelen skinler Bulut.
Tehlikeli duruyor. <chuckles>
Tehlikeli bir görüntüsü var. Dur bakalım hele. O da heyecanlandım ha.
Ya leşi falan normal. beş.
beş leş var. Nereye atladılar acaba bilemiyoruz. Ve inceliyoruz dostlar dedektifler olarak. Lan keşke dedektif gözlüğü taksaydım ya, gözlük. Tam bir gözlük havası var şu an bende.
Dedektif gözlüğü ne abi?
Dedektif gözlük, dedektifler gözlük takar. Senin haberin yok mu Kamil?
Dur getiriyorum ben sana.
Harbi mi?
Evet.
Ana avradını. Arkadaşlar dedektif gözlüğüm geliyor şu an. Eyvallah kardeşim. Şu andan itibaren hilecileri da bak direkt takar takmaz anlayacağım hile mi değil mi?
Nasıl olacak çok merak ediyorum.
Seyret.
Bu ne böyle?
Ne biçim bir hareket lan? Bu ne biçim bir hareket?
<laughs>
Sen oradan göreceksin şimdi.
Aa ben oğlum ben
Yakıştı bu arada.
e bu ben değilim ki, bu başka bir YouTuber, ben bu abiyi biliyorum. Bu, bu abi şey oynuyor.
Ah neydi?
Hikayeli oyun falan oynuyor bu.
<laughs> Evet evet o.
Ne ne adı neydi adamın?
Easter Gamer.
Easter Game. Aa abi buradan selam olsun görürsen de ben niye sen oldum şu an? <laughs> Abi çık içimden.
Harbi çok benzedin ha.
Oğlum oyun mu bu? Benzemedim ki, oyun direkt. Dur adam ne yapıyordu? Arkadaşlar yirmi sekizinci bölüm <laughs> hikayeli bir oyun.
Aa, Easter Gamers harbiden. Arkadaşlar aşırı benzemedim mi? Aa, neyse.
Senin demek ki içinde o varmış.
Konumuza dönelim. Başka bir YouTuber oldum lan. Bakın şöyle bakın.
Dedektif olacağım derken Easter Gamers'a dönüştün.
Aa ben... <laughs> Belki... O acaba gerçek dedektif Easter Gamers bu.
A! Olabilir abi.
Bu arada Bulut bak kameraya çok yakın bakınca da Harry Potter'a benziyorum.
Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın?
<chuckles> O koltuğa geçince de şey mi oluyordu abi? Jeff Hardy falan değil mi?
Aha.
A ama gözüküyor onda bir şey yok.
Tamam onu şimdi biz zaten di- dinlemiyorduk dinlemiyorduk.
Tabii.
Şu an hiçbir şey yap diyemeyiz biz.
Doğru, doğru.
Aa bak bu adam temiz ama. Dur bakalım. Azıcık inceleyeceğiz abi. Bu gö-
A, bak şu sağdakini görürse sıkıntı.
Biz bu gözlüğü boşuna takmadık. Oraya bir
Bak, a a! Evet.
bir şüphe çekti ha Bulut şu an.
Evet, evet, dedim ya bak onu görürse sıkıntı diye.
Bir şüphe çekti şu arkadaşlar, şuramı bir sinek ısırdı var ya, konumuzla <laughs> ilgisi yok ama ya. <laughs> Dur.
<chuckles>
Kolumu dirseğe koyamıyor. Koyamıyor. Ay, <laughs> kolumu masaya koyamıyor. Aa! Aa!
O! Evet abi.
Ananı avradını! Yemin ederim canlı olarak hileciye denk geldik.
Duvar arkası online.
Ananı avradını! Bak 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 bak.
Bak, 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 bak. Ha, onu görebilir ama.
Abi hayır, direkt zaten oralara dönüyor ki herif.
Yok, bu hani şey değil de az önceki duvar arkasındakini gördü.
Bulut kimlere karşı oynuyoruz biz? Bak ben bu Toki'de otuz kere diyorum ki arkadaşlar bu adam beni izliyor. Her maç izleyen adamlar var diye boşuna bir görevi aldım. Yetkiyi aldım. İlk izlediğim maçta wallhack herif. Herif wallhack dostlar.
Ne oldu, bir ban mı yedi o? He.
Ben şimdi atacağım ona banı, canlı banı.
<chuckles>
Ben şimdi atacağım ona, dur Easter Games olayım birazdan. Bakayım yine hile bak. Gerçek iki YouTuber da aynı şeyi söylüyor şu an. Perdemi çekmeye gidiyorum.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle maç boyunca izleyeceğimiz oyuncularla ilgili kendi fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Eğer seri sevilirse ben bunu haftada bir kere atmayı düşünüyorum. Canlı izliyorsun sonuçta, ayrı bir keyfi var. Sizin yorumlarınızı da kesinlikle birer birer okuyacağım. Belki de yanlış karar vermiş miyizdir acaba diyorum ama bu adamın deminki o iki yaptığı hareket yani çok anormaldi ya.
Şey görmüyoruz acaba böyle uçan falan?
Canlı canlı uçan görmek de farklı bir histir ha Bulut.
<chuckles> Uçuyor böyle adam. <chuckles>
Ama direkt onu indiririm bana basıp. O bir şey değil mi? Yetkili bana ayrıca video başlığını da yazmış Bulut. Bak yemin ederim ki şu an demin WhatsApp'a girdiğimizde gördüm, şey diyor.
Ne yazdı?
Bana bunu göndermiş iki gün önce, ben görmedim, tamam mı? Hileci izleme videosu yok mu ya yazmış. Sonra şey diyor. Mis gibi içerik, hilecileri anlık patlatıyorum. <laughs>
<chuckles> Yine <unintelligible> patlatıyor.
Ulan buradan kocaman kalp, gerçekten çok tatlı bir insan ya.
Mis gibi içerik.
Hilecileri anlık patlatıyorum.
<chuckles>
<laughs> Neden P U B G Mobile yetkilisi olduğu belli oldu yani. Neden YouTuber olmadı? Öyle başlık olmasın. <laughs> Ben onu kendime göre düzenleyeceğim. Şimdi Bulut, bu arkadaşı son kez dikkatli izleyelim.
Patlatmıyor mu abi?
Öyle kararımızı verelim. Yapıştıralım bunu. Anlık mesela böyle bir duruyor. Bu ne?
Bu abi ayarları fullüyor. <laughs> Kapatıp açıyor. Ban yememe taktiği. Mesela iki yüz metrede adam var sağda galiba.
Sağ, evet, sağında adam var.
Ona baksın bir, niye bakmıyor?
Dağın ar- arkasında olduğunu mu biliyor? Şu an mesela buraya nasıl güvenip böyle sabit duruyor burada?
Olabilir.
Kötü bir oyuncu olduğu için mi yani? Şurada durur musun? Son üç kişi kalmış rakip.
Durmam.
Şöyle.
Bir de şey, adam kötü bu arada yani. Çok kötü.
Evet, zaten böyle hilecilerin hepsi böyle maloş.
Ondan hile açıyorlar ya zaten.
Aynen.
Hileyle gördüğü adam bile vuramıyor yani. <chuckles>
O acaba diyorum bu diğer adamı acaba tepe bug'ından falan mı gördü, skobunu çevirdi?
Abi orada tepe bug olmuyor ki.
Orada olmuyor, evet biliyorum.
Ya bir tane ne yapıyor bu anlamadım ki ama.
<laughs> Ya sen ne abi? Ya sen nasıl bir şekilsin ya?
<chuckles> <chuckles> Ne oluyor şu anda? Hileyi daha zeki bir arkadaşa verir misin abi?
<laughs> Bilgisayarı daha akıllı birisine versene kardeşim lütfen.
<chuckles>
Tabii efendim.
Adam o kadar garip hareketler yapıyor ki adamın hileci olduğunu biliyoruz. Kendimizden şüphe ediyoruz şu an.
Bak ya. <chuckles>
Five minutes later.
Lan ne oldu oğlum ya? İnceleme alttaki oyuncu maçtan ayrıldı veya maçı bit...
Adam, aa ban mı yedi acaba?
İhlal bulundu. Ne gördük biz? Sadece ve sadece röntgen gördük abi. Biz ona göre basalım da. Bir şey oldu. Bugünkü incelemeler bir on beş diyor. Biz on beş tane yapmayız tabii de dostlar. iki üç tane daha yapar salarız. Hemen sonrakine geçelim. Yine bakın burası çok önemli. Bu canlı bir maç dostlar. Oynanmış bir maç değil. Şu anda oynanan güncel anlık bir maç. Bak Livik.
Aa Livik.
Ooo, map'ten map'e atması da tatlı ha. Bu kez Bulut skinli mikinli bir arkadaştayız.
A
Ee, infosu olabilir daha önce.
Ama şey, evet evet doğru doğru.
Evet.
Bizi bir anda attı ya.
Evet, bizi bir yanda attı. Şu anda bir şey diyemiyoruz. Bir daha acemilik yapma Bulut. Bu yetki profesyonellere veriliyor.
Abi yani şimdi ben heyecanlandım direkt duvara bakınca.
Demin çok amatör bir tepki verdin.
Ben heyecan yaptım.
Gerçek bir dedektif her şeyi göz önünde bulundurur. bir, iki, üç tane rakip var bu arada karşıda. Evet, mouse bir ikisinin de üzerine gitti gibi geldi bana ama dur bakayım. Şu an aim lock yapıyor bilerek. Sağını da kontrol etti. Çatıdakini gördü. Sağını görmedi.
Ne oldu?
Sağına düştü.
<chuckles>
Adamlar ölüyor <laughs> galiba arkadaşlar.
Abi.
Adam öldü ama.
Bitiyor.
Kanka bir dur, daha yeni girdik ama. <laughs> Bilmiyor ki herif. Şu an onu bir dedektif, bir yetkili izliyor. Ben yetkili sayılıyor muyum acaba şu an ya?
Yani şu anda yetkilisin abi.
Şimdi yetkili kime denir? Yetkisi olan kişiye. Şimdi benim anlık izleme yetkim varsa, aa evet ben yetkiliyim. <laughs> Ne, ne kadar yetkiliyim?
Yetkilisin abi. Adam rushlıyor bu arada, soldan geliyor. Onda bir şey yok ya. Yok gibi davranıyor ama.
Abi bunları yiyecekler burada bu arada.
Biri arkasına dolaşmadı.
<laughs> Şova denk geldi lan. Abi bu
Temiz temiz adam.
Temiz bu evet. Çünkü görse o iki kişiye bakmazdı bence.
Adam adam. Adamın oyunu bitti anasını satayım ya. Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Ne oluyor lan? He?
Tamam arkadaşlar, lobiden devam edeceğiz. Problem yok. Uykum kaçtı. İflasın işin. Devam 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 devam. Gönder. Ne? Hayır.
Şeydir o. Başka dedektif izliyordu. O ondan öyle.
He.
Tabii izleme sınırı aşıldı o demek.
Sen gerçekten biliyorsun ha Bulut. Yoksa
Yok şeyden aklıma geldi. Şimdi and, e, emülatörden mobil izlemeye çalışıyorum öyle bir şey yok.
<laughs>
Evet. <chuckles>
Bulut sen de yetkilisin ama şey yani az yetkilisin, tamam mı sen?
Ondan abi <chuckles> konuşmayı bilsem tam olacağım da.
Sen... <laughs> Evet şu an dostlar anlık canlı yeni bir maça geçtik. Erangel. Oo, dikenli kask mı?
Oo, direkt fight'tan başladık.
Ve dikenli kask. Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Sana bir şey sarar ha bunları böyle izlemek. Oğlum adamın dikenli kaskı, çantası mantısı her şey.
Evet evet.
Sete bak, şey tam böyle hani şey. Sağ sol yaparım, yakın temas no bir setim. Dikenli kaskı ayrıntısı abi. Önemli bir kişiyi inceliyoruz galiba.
Abi gel abi. Dur
Karşıyı biliyor evet. A, a bakıyor. Smoke'larını attı. Baktırmaz ha bu. <laughs> Oğlum Bulut.
Abi <chuckles> ne oluyor? <chuckles>
Bismillah dediğimiz yaşamıyor. <laughs>
<chuckles> Niye girdiğimiz oluyor direkt? <chuckles>
Arkadaşlar adamlara şey yaptık anasını satayım resmen. Nazar değdirdik ya.
İncelemiyoruz adam ölüyor. Hileyse de hani bir şey yapamıyoruz.
Harbiden ya.
Five minutes later.
Hadi kartal sistemin baksana şeyi meyi de güzel ha Bulut.
Kartal işte kartal gibi izliyorsun abi.
Aha girdik girdik Bulut.
Tamam mı? Sen şu kartalsın.
Bak ilk, ilk gördüğümüz Valak'tı abi, onu söyleyeyim de ben net.
O ikisi belli değil yani.
İzleyemedik ki.
Oo.
Al başlangıçta geldi sandım bir an.
Ben de bak ben de öyle sandım. <chuckles>
Yine sıfır skin. üç kili var.
Yine alan dışı. <chuckles>
Alan dışı ve dokuz rakip var.
Aa bak. Rakipler nerede diyoruz ya. Bu, buradalar işte.
Değil mi?
Böyleler abi. Adam arıyoruz ya bize. Bak adamlar.
Sonra şey üç kişi dada tarayarak bir anda çıkıyorlar değil mi? Bunlar alan dışından geliyorlar böyle.
Aynen. <chuckles> Bak geliyorlar alan. <chuckles> Seni vuracaklar şimdi.
Ben böyle mal gibi kalır mı? Bunlar nereden çıktı lan?
<chuckles> Bak geliyorlar abi. Seni vurmaya hazır ol.
İşte geliyor. Kardeşim şöyle güzel bir hilen olsun da ağzımızın tadı yerine gelsin, sana böyle canlı canlı bir şey yapalım ya.
Harbi ya bir keyfimiz düzelsin.
Valla bir paketleyelim seni. Şu an kendimi böyle şey gibi hissediyorum. Olay yeri inceleme.
Keyifli oluyor ama.
Evet, o harita harita her şeye tıklaya bak bakabiliyoruz. Insertlerine keşke şey yapabilsek, ses verebilsek böyle yaparım.
Oo. Harbi sesler.
<laughs> Böyle yapacağım.
<chuckles> Burada. Abi bu niye erken atladı?
Bilmiyorum. Oğlum bizim bizim aa baba baba şeyde görünüyor.
Bir şeyler hissetti.
Biz sistemde görüyoruz şu an.
Bu erken atlaması. Oo hocam.
Oo! Dur şüphe.
<chuckles>
Emin kesinlik yok ama şüphe.
Şüphe uyandırdı.
Erken atladı. Takip etti.
Şu an üzerinde tutmuyor.
Onu izlediğimizi anladı abi.
Aa yok, bulut temiz galiba.
Vural abi.
Hı.
Onu izlediğimizi fark etti.
<laughs> Sesimizi mi duydu, ne yaptı? Ama niye erkenden atladı?
Sanmıyorum temizledi. Ama oralara dönüyor bak. Bak şimdi.
Bak nasıl yattılar Bulut, bak bak.
<chuckles>
Oğlum çok tehlikeli bunlar Bulut.
Evet. Yani bunlarla uğraşıyoruz biz. Abi. <chuckles>
Hı. Ananı.
O. <chuckles>
Oğlum rakip hile galiba, vazgeçtim. Beni anlık olarak karşı izlemeye gönderemiyor mu karşı rakibi?
Nasıl yani ya?
Allah sizi kahretmesin. Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Ya yeter ya, yeter. Beni sonraki incelemeye gönder, helal. Ya Bulut <laughs> oğlum adamlara nazar değdiriyor. Adamlar yok oluyor biz girdiğimiz anda.
Abi tam şüpheleniyoruz ölüyor ama. <chuckles> Yok mu sağlam?
Evet. Aha.
Üç kişi kalmış ama.
Kalana bak. Son bir, son bir, son bir.
<chuckles> Karşısında o da. Oyun bitti. <laughs> Evet.
Meanwhile.
<chuckles> Kardeşim çok güzel win aldınız. Tebrik ediyorum.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
Şu an ne oluyor?
Çok güzel win aldılar abi. Tebrik ediyoruz.
<laughs> Abicim denk geldiğimiz olaylara bak. Bulut böyle bir batsızlık olabilir mi ya? Sabahın saat altısında oturduk ve canlı maçı izlemek istiyoruz.
Çok saçma.
Maç sonlarına geliyoruz ve de girdiğimiz adam anında ölüyor.
Ama abi çok iyi windi bu arada, onu şey yapmayın.
Aa bak bak bak, ödül ödül de alıyorum bir yandan ya.
Güzel win. Tabii.
Görevimiz ya, ayıpsın ya P U B G Mobile. Beleşe yaparız, sakin ol. Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar he he ama bu böyle donarsa olmaz ki ya. Bir tane özel yeni yıl paketi açarım. Açmıyorum, vazgeçtim.
Kolay değil olmak benim gibi.
Bir tane premium açarım. Yeni gelmiş arkadaşlar. Hiç beğenmediğim için açmadım.
Aynen.
Bir tane daha açarım. Ondan sonra işime geri dönerim.
Ben de açma abi.
Güncel oyunlara atayım beni.
Şu anda sana uygun oyun ayarlanıyor.
Beni güncel oyunlara götürün. Ya hadi sen oğlum. Bir anda bayrağa girerim bak Bulut.
<chuckles> Neden?
Ne bileyim girerim valla.
Girdi.
Şahin Kral. Ananı avradını.
Aa Vural abi. Vural abi. Vural abi. Ne olur çıkma Vural abi.
Hareket yapayım biraz.
Bir anda hareket ediyor.
<laughs> Arkadaşlar bu arada karakterimin ne kadar asil olduğunu farkında mısınız?
Abi sesini açsana. Gerçek mi lan? Lan gerçek. Lan gerçek.
<chuckles>
Tabii tabii pardon abi.
O <laughs> oğlum anamla ne ilgisi var? Tabii.
Abi pardon pardon.
<laughs>
Seni daha yeni. Abi ya abi. Lan geldi Vural Üzül geldi. Lan Kadir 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 Vural Üzül geldi.
Kadir kim?
Kadir Vural Üzül geldi. Ne yapıyorsun abi?
Eyvallah kardeşim de oğlum bir sakin ol lan, konuşamıyoruz ki seninle. Sana iki kelime söylüyorum, sen bir küfür ediyorsun, bir sövüyorsun, bir Kadir diye spam yapıyorsun. Ne oluyor gece gece?
Abi sabah oldu bu arada.
Aa tamam, sabah olduysa tamam kardeşim peki. Adın neydi?
Mehmet abi.
Mehmetçim niye yatmadın bu saate kadar?
Abi ben normal biraz gececiyim. Senin normalde videolarını izlerim.
Ark videosu falan oluyor ya abi.
Oha!
Oo.
Ciddi misin sen?
İzliyorum abi ben onları.
Oğlum, oha lan şey bak P U B G Mobile videosu izlemene hiç şaşırmazdım da Ark dedin beni bak şimdi benim bir kesenin hesabın mı bu?
Seviyorum.
Bak şu anda benim gön benim gönlümü fethettin Mehmetçim.
Aynen abi, bu kendi hesabım. Hadi bak.
<laughs> Kadir bak artık ama.
Bu Kadir, Kadir harbi artık bak tam.
<laughs> Kadir bak artık, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Kadir. Mehmet seni, senin arkadaşlığını kabul ediyorum kardeşim benim. Sen var ya Ark dedin.
Harbiden mi?
Benim, benim gönlümü fethettin ya. Sana benden bir de kalpli araba.
A- abi benim. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
<chuckles>
Bu hayatımdaki tüm şansımızı kullandım.
Rica ederim. Mehmet bana ne isteğin olursa olsun özelden yaz buradan, tamam mı, arkadaşlık yerinden.
Hı? Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum çiçeğim, bay bay, görüşürüz. Oğlum arkadaşlar yan kanalımız, bakın bu arada yeni kanalımız yüz bin abone olmak üzere. Şu anda Ahmet ekrana koysun. doksan üç bin küsür. Ben orada yeni izleyiciler buluyorum yüz bin abone yapmak için. Bizimkiler oraya gelmiyor.
Al işte.
Al işte. Arkadaşlar yüz bin aboneye bir adım.
Ayıp ya.
Gerçekten çok mutlu olurum. Vural yazınca çıkıyor, haberiniz olsun. Güzel oyunlar var bu arada gerçekten. Hani tam sevmiyorsanız olabilir ama harbiden çok güzel oyunlar var. Neyse biz işimize dönelim.
Taş gibi oyunlar var orada.
Konudan çok şaştık şu an. Kadir Kadir spam falan <laughs> yapıldı ya.
<chuckles> Kadir gel.
Tamam girdik. Aa girdik Bulut, girdik. Abi Bulut bir ara şey deneyelim mi? Sen içeriden maça gir böyle sürekli. Ben de sürekli buna basayım böyle. Sana denk gelmeyi deneyeyim.
Gelir mi ki? Deneyelim.
Sonra seni banlayayım.
Deneyelim abi. Den- denemeyelim abi.
<laughs> Ama hesabında bir şey yok zaten.
Deneyelim abi.
Ne olacak? Oo Bulut. Yakın temas School Fight'ı dört ve dört izleyeceğiz.
Abi yalnız beni izlersen turbo röntgen hepsine basmak zorunda kalırsın ya.
Al işte. <laughs> Bulut Toki Fight'ı izleyeceğiz. Bu ne yapıyor?
Evet. Bu kesiyor galiba.
O kafadaki kalsın mı öyle kardeşim?
<chuckles> Evangelion
Evangelion. Evangelion'un gerçek sahibi.
<unintelligible> Robocop gidiyor Tokyo'ya şu anda.
Oha Bulut nasıl baskın yapıyorlar bak bak dın dın dın. Arkadaşlar canlı Toki baskını seyrediyoruz. Hile ise yapıştıracağım onu. Uçuracağım onu, Toki'de A F K bırakacağım. Of ne güzel bastılar lan Bulut.
Oluyor abi. <chuckles>
Oğlum biz basamıyoruz böyle, bu adamlardan ders mi alsak ne yapsın? Bu şey takımın loot yapan kişisi galiba. Anlamsızca etrafa bakıp loot yapıyor sadece, bir de hareketler yapıyor. <laughs> Bak üç kişi var karşıda. Daha fight bitmedi, daha yeni başlıyor Bulut. Sen zannettin ki fight bitti değil mi?
Evet evet.
Saçmalıyorsun Bulut.
İşte senin karşıdaki rakipler ama.
Saçmalıyorsun Bulut. Bu karşıdaki benim.
Sen Tokyo yap diyor ya bak öyle yapıyorlar sana. Oo ne güzel at.
Alır mı o baygını? Alamadı.
Alamadım.
Aa takım arkadaşı üç numara baydı ama.
Oo, oo. Fight'a bak. Fight'ın güzelliği peki. Bu ne yapıyor?
Evet tam Toki fight'ına denk gelmemiz de ayrı bir güzellik.
Tab bunun pek alakası yok gibi ama.
Evet. <laughs> Biraz <laughs> ilginç harbiden ya.
Geziyor. <chuckles> <chuckles> Asla bir sonraki hareketim tahmin ettim.
<laughs>
Oraya gitti geri döndü abi. <chuckles> Gördün mü abi kapıya gitti. Girecek sandım ki girmedi abi.
<laughs> Harbiden.
Ne oluyor? <chuckles> Loot yapıyor biraz. Bak şimdi fake atacak.
Böyle Menes ne yapıyor? Oğlum bu <laughs> arada loot ala ala gidiyor ya, fight'e kafayı yersin.
Abi karşıda
Arkadaşlar bu adamın hile olmasına imkan yok.
karşıda kıyamet kopuyor.
Bu adam çok saf bir oyuncu yani.
Evet.
Bak bak fight'a en son geldi bu. Adamlar.
Reis geldi ama. Reis geldi abi. <chuckles>
Oo geldim ama ses getiririm diyor Bulut.
Evet. Bak nasıl çekiyor.
O kadar aldığı mermileri, loot yaptığı mermileri rakibe atıyor şu an.
Ne oluyor?
<laughs> Asla hareketini tahmin etmelerine izin vermiyor.
<laughs>
Bir numara dedik büyük ihtimal, ben kapıyı tutuyorum sen tut dedi. Ama karşıda şimdi baygınlarını kaldırıyor.
Ah, aldı oraya. Derken ne oluyor?
Düşecek. Aa aldılar lan.
A!
Abi şu loot yapışı beni benden al.
Çok garip bir fight izledik ama. <chuckles>
Şu loot yapışı var ya Bulut, beni benden aldı ya, biliyor musun? Böyle duruyor ya, bak bak bak.
Bir anda duruyor.
Durup böyle karakter böyle keyifli bir şekilde oh, şunu da alayım.
Bak bir anda duruyor.
Şunu da alayım.
Bak bak geri dönüyor. <chuckles> Bir şey gördü herhalde orada.
Çok iyi. Abi çok keyifli. Gerçekten hayatı bu kadar sevsek yeter ya. Bu adam hile olamaz ya.
<chuckles>
Hiç gerek yok daha izlemeye.
Evet abi bu adam loot yapmaya girmiş abi.
Evet arkadaşlar, yeni bir incelemeye geçelim.
Yok mu şöyle duvarları tarayacak bir röntgen? <chuckles>
Harbiden şöyle bir anlık uçan birisine denk gelsek. Gerçi bu ara yok. Aa, Miramar sandım lan sana.
Oo, on bir kill.
on bir kill. Son bir kişi kalmış.
Ha, bir kişi kaldı.
Sanhok. Skinimiz yok. Adam gibi. Anlık yakalamamız yok mu Bulut? Anlık yakalamış oluruz ha. Bak son bir kişi kala adamı yakalamış oluruz.
Abi adama gidiyor galiba. Evet.
Bootcamp'ten çıkmışlar ha bence bunlar. Çaktırma da. Bunlar var ya Bulut, bootcamp'ten çıkmış.
Belli olmaz ona abi.
Bak sen şey beni dinle.
Tamam ben sen bilirsin bootcamp'ten çıkan adam yürüyüşünü.
Tabii tabii. Ben inanmıyorsan Easter Games abim söylesin. <laughs>
<chuckles> Bu şey değil mi? Bootcamp'ten çıkan adam yürüyüşü.
Evet.
Bak şimdi karşına adam çıkacak. Aa. <chuckles> Evet.
Ananı avradını.
Hile abi. <laughs> Hile abi. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi.
Ne diyorsun ya? Ya neye üzülüyorum biliyor musun Bulut? Her gün One Man Squad çekerken oda odaya geldiğindeki tipimi hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
O tipime üzülüyorum ya. Vallahi bak.
Hayır, bunlar var işte karşında. <chuckles> Baksana bak bak. Çok iyi abi.
Gerçekten üzülüyorum. Gerçekten bak. Moralim bozuldu arkadaşlar.
<chuckles>
Abi her üç oyuncudan biri izliyor ya.
Bu arada vurduğun adamlarda bile olabilir yani.
Evet. Ya oğlum bile değil, kesin. Ben çok hileci vuruyorum.
Belki evet var zaten.
Çok.
Yo öyle değil. Belli etmeyen mesela.
Evet evet biliyorum biliyorum.
Uzaktan seni izleyen.
Kesin öyledir aynen. Arkadaşlar gerçekten moralim bozuldu. Hani inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Bu seriye devam edelim mi? Bunu ben size bugün duyurmak istedim. Anlık böyle bir yetkimiz var abi artık.
Devam edelim mi, etmeyelim mi, ne diyorsunuz? İlerleyen günlerde bu bu arada daha çok gelişecek, onu söyleyeyim. Daha fazla böyle ayrıntıya sahip olacağız, takım arkadaşına geçme falan gibi kişinin. Anlık izlerken böyle güzel bir yetkimiz var. Eğer severseniz haftada bir kere atmayı planlıyorum dostlar. Bu videoluk bu kadardı diyelim. İyi ki buradaydınız. Bulut sen de iyi ki buradaydın kardeşim.
Ben de abi, Allah razı olsun.
Ee, Easter Games abimiz de iyi ki buradaydın.
Ona da çok teşekkürler abi.
<laughs> Şu, şu göz. Bu arada dalga geçme, dalga geçmiyoruz arkadaşlar.
<chuckles> Yarın hangi video atıyor abi?
Gerçekten benzedim. Yani kimseye de dalga geçmem. Ben öyle bir saygısızlık yapmam.
Ben seviyorum onu bu arada.
Gerçekten benzedim abi adama.
Çok iyi adam.
Ben ana sayfamda falan görüyordum. Al. Benzedim. O yüzden yani buradan selam olsun. Sizlere de dostlar kocaman sevgiler, saygılar. Hoşçakalın. Bay bay.